Esnafın sorunlarını kamuoyuna ve meclise taşımak amacıyla yurt genelinde ziyaretler gerçekleştiren İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, bir ziyareti sırasında kendisine derdini anlatan emekli vatandaş ile arasında geçen diyaloğu sosyal medya hesabından paylaştı. Emekli vatandaş Akşener'in yanına gelerek "Ya ben iki bin T L maaş alıyorum, sekiz yüz T L kira parası veriyorum, dört yüz T L şu anda fatura ödedim, iki bin lira maaş alıyorum. Bununla nasıl evime bakacağım? Ben Türkiye'ye lider isterim. Başarı, bir işçi, emekli ve bu dövizi yıkmasını isterim. Döviz ülkemizi öldürüyor. O kalkıyor, emekli iki bin lira maaş alıyor ya. İnsaf ya. İnsanlara Allah yardım etsin. Dünya ekonomi savaşına gidiyor ama Allah bize yardım etsin" şeklinde konuştu. Dört tane çocuğu olduğunu ve birisinin yüzde seksen beş engelli olmasına rağmen engelli maaşının kesildiğini söyleyen vatandaş, kestiler, vermediler. Kim kime darbe vurursa bir cihaz bozuldu. Geldim beş yüz bin lira. Şu kafa cihazı var ya, beş yüz bin lira istediler. İki tane var. Yani böyle ekonomik, vergi, döviz, her şeyden bunu ele almaları lazım mecliste dedim. Vatandaş Akşener'in et alabiliyor musun evine sorusuna ise vallahi evimize bakamıyoruz bu parayla. Çoluk çocuğumuz şikayetçi oluyor. Bir kilo et seksen T L. Peki bu halk nasıl geçiniyor? Ben bu parayla nasıl evime bakacağım şeklinde yanıt verdi. Akşener bu anların görüntülerini sosyal medya hesabından paylaşarak gelin birlikte hesaplayalım. iki bin T L maaş alan emeklimiz sekiz yüz T L kira, dört yüz T L fatura ödüyor. Kalan sekiz yüz T L ile ayın kalanını nasıl geçirsin? Emekliye bu şartları reva gören iktidar biraz olsun utanıyor mu? Görüyoruz ki utanmıyor açıklamasında bulundu.